Yakışıklı cellat otuz altı.
Bakın.
Vallahi yakışmış yani.
Teşekkür ederim Furkiş.
Ne bu, moda mı bu?
Ee, bu ee, şey. Ee, nasıl söyleyeyim? Ee, miyav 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 miyav.
Konuşabilse çok şey anlatacak da.
Yo, miyavladım.
Cengiz canımsın, patates Cengiz, hoş geldin.
Furki beni özledin mi? Doğruyu söyle.
Arkadaşlar on on kere tıklarsa
Furkan gözlerim
özledim özledim vallahi hiç yoktun.
e, gözlerimin içine bak, öyle söyle.
Biraz.
He, tamam. <laughs> Tamam, bak doğruyu söyledin işte şimdi.
Evet, evet biraz. Göz göze gelince doğru.
Evet.
Evet biraz biraz özledim. Biraz özledim.
Süperiz arkadaşlar, arada dört K fark var. Ee, şey yapar mısın?
Memur abi teşekkür ediyorum. Memur abi çok sağ ol.
Ve ah be.
Kıvan abi teşekkür ediyorum.
İyi, iyiydi. Ama gelişme var.
Gelişme var yani bayağı e, ilerleme de var.
<laughs> Vallahi var. <laughs>
Vallahi. Yani bunu bunu da atsak yener misin diye şüpheliyim.
Bence yenemem.
Ben de öyle düşünmüştüm. Şüphelenmiştim sadece.
Sen, sen, sen.
E ben gideyim o zaman.
E tamam Canikom, görüşürüz. Bir dahaki yayınımda iki günde bir açıyorum artık Furki.
Tamam, sağ olasın. Tamam inşallah biz de açacağız yavaş yavaş.
Tamam. Tamam süper. Sen de aç.
Tamam. Allah'a emanet ol. Çok sağ ol.
Ya.